Üçüncü bölümde arkadaşlar kargoculuk bölümüne de geldik. Bu arada yukarıda da şöyle ödüllerimiz birikmiş. Hikayelerden ödüllerimizi alıyoruz galiba. Aç diyelim bakalım ne verecek bize. Ben kardeşim birinci görevi yaptım. Oo, şey verdi arkadaşlar, çok güzel. Mitralyöz verdi bir tane. Bunlar yani zaten şey de olsa alırdık ama neyse. Bir tane Tatarya'yı kısaca arbalet verecekmiş bize. Tamamdır. Böylelikle arkadaşlar herhalde perde 1'i bitiriyor muyuz? Bir bakalım. Perde 1 görevleri ha. Evet. Yo, aç diyor şu an. Ha, tamam, doğru. Üçüncü görev arkadaşlar. Günlük yenileniyor mu onu bilmiyorum. Onlara bakacağız arkadaşlar. Eğer yenileniyorsa onlar da anında gelecek. Şöyle bir girelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Ya burada o kusanlardan yoktur umarım ya. Girelim. Bu arada ya ben ne dedim ama. Neyse, Allah'tan tabanca vardı elimizde. Bunlar kusuyor ya arkadaşlar. Çok gıcık kapıyorum ya. Oyunun var ya en gereksiz, en basiretsiz yaratıkları. Şöyle Allah'tan yanınıza yemek de alıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Aa, öldü. Ha, bana kusamazsın kardeş. Yağmacıyı da öldürdü. Eyvallah kardeşim. Şimdi bakalım buralarda neler var. Bir de biz buradan sanırım kargoları bulacağız. Sonra şunu ver kardeşim, o lazım olur. Ayrıca koordinat toplayacağız arkadaşlar. Bakın, ooo, burada ana baba günü. Gri kurt öl kardeşim. Ben de bir şey sandım ya. Bizim aradığımız paket buradaymış. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada şu üçüncü cebi açtığımdan bu yana bunları alacağım mı? Mecburi mi yani? Ha, şu an daha da genişledi. Gideceğim yer genişledi arkadaşlar. Şunları falan araştırıyoruz. Olayın izlerini incele. Ha. Sandık incelendi. Ne olduğuna dair olaylara bakıyoruz. Şuradakilerine hiç bulaşmayacağım. Gerekli yerlere gidin. Siz de bence öyle yapın arkadaşlar. Şurada bir ceset bulduk. Ona da bakıyoruz. Belki bir şeyler de çıkar. Yok. 3. Bu da 4 arkadaşlar. Hadi gidip son kargomuzu da alalım arkadaşlar. Nerede? Buradaymış şurada. Bir de sandık var. Şunlara da bir bakalım. Hazır elimize atmışken. Hiç arkadaşlar zombi öldürüp sezon kasmakla uğraşmıyorum. O bunlar iyi. Bunlar iyi. Bunlar alınır. Şu deri de belki alınır. Hadi bunu da alayım. Almış olalım.
Son izler burada mı? Evet, bir tane iz buradaymış arkadaşlar. Bu arada şu motorlara da bakılmıyorsa görevde tamamlamış olduk. Çamlık çalılara gideceğiz arkadaşlar. Aa, benzin Allah'tan varmış. Ver kardeşim. Çok güzel. Ben susadım sanki ya diyor. Çek çek. Tamam. 3 tane. Ben şunları motora enjekte edeyim. Geliyorum arkadaşlar.